Hepinize merhaba değerli Kripto Galaksi kanalı takipçileri ve zengin olmak isteyen dostlarım. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Layer iki nedir ve bunun coinleri nelerdir? Bunları sizlere anlatacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer elinizde tutuyorsanız ya da anlatacağım coinleri almak, işlem yapmak istiyorsanız bilgili bir şekilde işlem yapın arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Ve bu Layer iki boğa döneminin yıldızı olacak arkadaşlar. Layer ikinin coinleri boğa döneminin yıldızı olacak. Şimdi geçelim Layer iki nedir? Layer iki arkadaşlar, Layer birdeki işlem hızı ve ölçeklenebilirlik sorununu çözmek için gelmiş bir katman ikidir. Şimdi bu nedir işlem hızı sorunu arkadaşlar? Şimdi Bitcoin on dakikada A işlem süresi var on dakika. Ethereum'da ise on beş saniye. Fakat bu şimdi yoğunluk olduğu vakit bu süreler uzuyor arkadaşlar ve insanların gerçekten canı sıkılıyor. Ardından tedirginlik yaratıyor bilmeyen insanlar için, bilenlerin de. İşte bu sorunu çözen katman iki coinleridir. Şimdi mesela Bitcoin'in süresi on dakika. Bunu on kişi yaptığında düşünün arkadaşlar, onuncu kişiye gelene kadar yani bir saatten fazla süre geçiyor. Ethereum'da da öyle. Bunu bin kişi olduğunu düşünün, iki bin kişi olduğunu düşünün. Bu büyük bir sorun yaratıyor. Kaos çıkartıyor arkadaşlar. Bu sorunu çözmek için Layer iki projeleri var, coinleri var. Bunları sizlere detaylı anlatacağım. Ve Layer iki katman iki Layer birin güvenliğini de kullanıyor arkadaşlar. Yani çok güvenilir bir katman olduğu hem hızlı hem de ölçeklenebilirlik sorununu da çözmüş. Yani bu coinler boğayı getirecek, boğada yıldız olacak coinlerdir. Katman ikinin coinleri. Hemen geçelim. Bu katman iki projeleri nelermiş, bunları sizlere detaylı şekilde anlatayım. İlk Layer iki coin'imiz arkadaşlar Polygon Matic. Şu anki piyasa değeri gördüğünüz üzere sekiz milyon civarlarında geziyor arkadaşlar ve toplam arzı on milyar.
Dolaşımdaki arzı da on milyara yakın bir arz, yani yüzde doksan altısı şu anda dolaşımda. Bütün arz dolaşımda. Yani bu iyi arkadaşlar. Yatırım aldığında demek oluyor ki Matic çok güzel bir şekilde yükselecektir. Daha zaten aşırı fazla bir para da girmemiş arkadaşlar ve piyasa değeri olarak da on dördüncü sırada. Şimdi geçelim neymiş bu Matic, hemen onları onu size okuyayım arkadaşlar. Ethereum ağında ölçeklendirme ve altyapı geliştirme sunmak üzere yapılandırılmış kullanımı kolay bir platformdur. Projenin temelleri çoklu uygu-, uygulama türleri oluşturmayı destekleyen modüler ve esnek bir altyapı olan Polygon S D K üzerine kurulmuştur arkadaşlar. Ve bakın anlattığım gibi Polygon kullanarak düşük gecikmeli zincirler, bilgi gerektirmeyen toplama zincirleri, kendi başına çalışan zincirler ve geliştiricinin ihtiyaç duyduğu diğer herhangi bir altyapı oluşturulabilir. Yani geleceğin ağı arkadaşlar. Gerçekten geleceğin coin'i. Çok kaliteli bir coin. Polygon Matic. Fakat fiyat şu anda düşük seviyelerde seyrediyor. Ben umuyorum ki bu ağda değeri anlaşılacak ve fiyatı yükselecektir. Arzı da aşırı fazla bir arz değil. Zaten o kadar fazla para da girmemiş. Bakalım arkadaşlar. Peki diğerlerinden neden farklı? Buna bakalım. Bakın. Polygon kendi kendini ikinci katman ölçeklendirme çözümü olarak tanımlıyor. Bu tabir projenin temel blockchain katmanını değiştirmeye çalışmadığı anlamına geliyor. Proje ölçeklenebilirlik ve gerçek zamanlı blockchain işlemlerinin karmaşıklığını azaltmaya odaklanıyor. Size anlattığım gibi arkadaşlar temelde işlem hızını düşürmeye çalışıyorlar benim anlattığım coinler. Polygon'da anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İkinci coin'imiz I M X. Gördüğünüz gibi iki milyar arzı var. Şu anda iki milyar arzı var ve güzel bir fiyatı var arkadaşlar. Piyasa değeri yirmi birinci sırada. Yani burada güzel bir hacim almış arkadaşlar. Para hacmi kaliteli coin olduğu için. Daha da umuyorum ki yükseleceğini umuyorum. Hani çünkü toplam arzına baktığımızda arkadaşlar böyle kaliteli bir coin'in arzı gerçekten çok düşük. Hani bir bakın iki milyar dolaşıyor artık kaliteli bir coin ve yüzde altmış yedide, yüzde altmış yedisi ise dolaşımdaymış. bir nokta üç milyarı da dolaşımdaymış. Şu anda hemen bakalım bu neymiş arkadaşlar, coin nedir?
Immutable X ikinci katman blockchain çözümü. Bakın arkadaşlar, Layer iki ikinci katman. N F T ölçeklendirmesi yapan protokol Ethereum üzerinde çalışıyor. Immutable X tarafından açıklanana göre geliştire-, geliştirilen blockchain Ethereum'un düşük ölçeklenebilirliği, zayıf kullanıcı deneyimi, likidite azlığı ve düşük geliştirici deneyimi gibi sınırlamaları ortadan kaldırıyor. Arkadaşlar bunlar söylediğim gibi katman iki projeleri, kaliteli projelerdir. Ve diyor ki üstelik gerçek zamanlı işlem ve yük-, yüksek ölçeklenebilirlikten yararlanıyormuş. Artı I M X token'a değer katan bir şey daha var arkadaşlar. Bakın, token sahipleri ellerinde I M X tutarak kullanıcılar ağ ücretlerinden pay almak adına I M X token stake edebiliyorlarmış arkadaşlar. Bakın bu çok önemli bir durumdur I M X tutanlar için. Hani kaliteli, arzı da söylediğim gibi iki milyar seviyesinde. Yani şu anda güzel bir şekilde ilerleniyor I M X. Bakalım hangi borsalarda var. Zaten Binance'da varsa arkadaşlar gerisini pek anlatmaya gerek yok. Kaliteli bir coin'dir. Boğanın yıldızı olabilecek coin'ler arasında vardır Katman iki projesi. Şimdi gelelim arkadaşlar. Babaların babası yani bir coin. Ben de elimde tutuyorum Arbitrum'u. Ben de bir Arbitrum yatırımcısıyım. Fakat arkadaşlar yani diğer Katman iki projelerine baktığımıza göre arzı çok fazla Arbitrum'un. Bunu zaten Arbitrum videomda da anlattım detaylı olarak. Yani boğada güzel paralar gire-, girileceğine inanıyorum arkadaşlar Arbitrum açısından. Fakat gördüğünüz gibi dolaşımdaki arzı toplam arzının onda biri. Yani bu arz girdiğinde bu kadar fiyat da olmayacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ya Arbitrum'un arzı diğer katman iki coinlerine göre fazla. Ama reklamı da fazla arkadaşlar, onu da söyleyeyim. En bilineni bütün coinler arasında Arbitrum. Ha, kaliteli coin mi? Kaliteli coin. Bakın zaten Arbitrum ikinci katman Layer iki Ethereum ölçekleme çözüm olarak çalışıyor. Ethereum ağında hız, ölçeklenebilirlik ve maliyet verimliliğini arttırmak için Optimistic Rollup sisteminden faydalanıyormuş arkadaşlar. Bakın Arbitrum Ethereum ağının güvenliği ve uyumluluğu üzerine inşa edilmiş, Ethereum'a kıyasla daha verimli çalışması ve daha düşük işlem ücretlerine ihtiyaç duyması öne çıkan avantajlarıdır.
Söylediğim gibi arkadaşlar Arbitrum kaliteli coin. Tek eksisi arzının diğer katman iki coinlerine göre fazla olması. Onun dışında avantajları büyük reklam var. Hani Arbitrum hakkında. Hem artı olarak T V L'de de gördüğünüz gibi dördüncü sırada, yani Solana'yı bile sollamış durumda. Polygon'da altıncı sırada arkadaşlar. Sizlere anlattığım Manta'da on ikinci sırada, onu da geleceğim arkadaşlar anlatmaya. Yani demek oluyor ki arkadaşlar Layer iki projelerine güven hiç olmadığı kadar fazlalaşıyor. Geleceğin coinleridir arkadaşlar katman iki projeleri. Bu T V L oranı dediğimiz arkadaşlar hani müşterinin, alıcının, yatırımcının coin'e olan güvenini anlatıyor arkadaşlar. Hani en güvenilir coinlerden Arbitrum birisi, yani ilk beş, ilk beşinci sırada. Şimdi geçelim arkadaşlar Manta Network. Bunun hakkında da videom var arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız. Bunun da arkadaşlar gördüğünüz gibi toplam arzı bir milyar. Yani çok az bir arz. Yani çok güzel şekilde ilerleyeceğine inanıyorum ben Manta'nın. Zaten hemen okuyalım neymiş, ne değilmiş. Manta, Manta Network Web üç için modüler bir ekosistemdir arkadaşlar ve Layer birden, katman birden daha hızlı işlem sunuyor. Artı olarak Layer ikiden, katman ikiden daha düşük gaz maliyeti sağlıyordur arkadaşlar. Yani Manta'nın en önemli özelliklerinden birisi. Manta hakkında vereceğim bilgiler bu kadar arkadaşlar. Şimdi geçelim Aptos'a. Aptos'un da arzı gerçekten çok az ve güzel piyasa değeri var arkadaşlar. Toplam arzı bir milyar. Dolaşımdaki arzı ise üç yüz kırk milyon arkadaşlar Aptos'un. Yani şu anda biraz düşüşe geçmiş hacim olarak. Hani aman aman bir düşüş değil yani, daha iyi piyasasında olduğumuz için arkadaşlar normaldir. Hemen bakalım Aptos neymiş.